Brawl Stars oynarken hiç karşınıza tepkisiz rakipler geldi mi? Tepkisizden kastım şu. Rakip sizin çalıya girdiğinizi görüyor ama görmesine rağmen size hiç sıkmıyor. Hatta hiçbir şey yapmadan yanınıza geliyor. Biraz fazla garipler değil mi? Tıpkı bir robot gibiler. Çok düz, duygusuz, sanki normal bir insan değil de kod satırlarından oluşuyorlarmış gibi. Brawl Stars'ta zaten botların olduğunu biliyoruz. Fakat bu botlar neye göre oyunuza geliyor? Botlar gerçekten Brawl Stars'ın ne kadarını oluşturuyor? Gelin size Brawl Stars'ta bulunan botlardan, bu botların oyununuza neden geldiğinden ve bu botlardan nasıl kurtulabileceğinizden bahsedeyim. Aslında botlardan kurtulmanız imkansız. Hey sen, videoya geçmeden önce bot olup olmadığını tanımlamam gerek. Sana soracağım sorulara sesli cevap verebilir misin? Ne? Ne demek mikrofonum yok? O zaman senin için mükemmel bir sponsorum var. Fifine. Fifine'i zaten mikrofon tarzı, ses ekipmanlarıyla uğraşanlar biliyordur. Fakat kendilerini kısaca tanıtmak gerekirse, Fifine özellikle mikrofon ve ses ekipmanları üretimi konusunda uzmanlaşmış bir firma. Size bugün bana göndermiş oldukları K688 mikrofonu ve SC3 ses mikserini tanıtacağım. K688 mikrofonu oyuncular için dizayn edilmiş, bu fiyata piyasada bulabileceğiniz en iyi mikrofonlardan biri. Kendisi tamamen fiyat performans ürünü. Ses kalitesi benim şu ana kadar kullandığım en iyi mikrofon ve ayrıca tasarımı gerçekten oyunculara göre dizayn edilmiş. Bu mikrofon gerçekten piyasada bu fiyata alabileceğiniz en iyisi ve ben gerçekten çok beğendim. Hemen mikrofonu takalım ve deneyelim. Evet, şu an sesimi K688 mikrofonuyla duyuyorsunuz. Tam şu anda kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hedefimiz 50.000 abone. Diğer ürünümüz SC3 ise benim uzun zamandır almak istediğim şeydi. Çünkü bu alet gerçekten muhteşem ötesi. SC3 bir ses mikseri. Ses mikseri dediğimiz şey de kısaca mikrofonun her şeyini düzenleyebilmemizi sağlıyor. Bu ürünün yani Fifine SC3'ün fiyatı kalitesine göre o kadar yüksek ki her şeyini ayarlayabiliyorum. Hatta direkt sesimi değiştirebiliyorum.
Brawl Stars oynarken
Hiç karşınıza tepkisiz rakipler geldi mi?
Tepkisizden kastım şu. Rakip sizin çalıya girdiğinizi görüyor.
Ama görmesine rağmen size hiç sıkmıyor.
Hatta hiçbir şey yapmadan yanınıza geliyor.
Ses mikseri ve mikrofon için Fifine'e tekrardan teşekkürler. Siz de bu iki harika ürüne açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Öyleyse hadi videoya geçelim. Hiç fark ettiniz mi? Brawl Stars'ta bir maça girdiğinizde oyuncuların profiline bakarsanız bazı oyuncuların savaş kartı boş oluyor. Savaş kartı boş olan kullanıcıların isimlerine bakarsanız garip bir isimlerin olduğunu fark edebilirsiniz. Oyunda profilinizi özelleştirmek için yüzlerce simge ve rozet olmasına rağmen bu oyuncular neden bunları kullanmıyor? Bu oyuncular kim ve neden sürekli karşınıza geliyor? Bunların kim olduğunu sadece Brawl Stars oynayan baba pirolar bilir. Evet, bu oyuncuların hepsi bot. Peki bunların bot olduğunu nasıl anlarsınız? Gelin size anlatayım.
İlk olarak oynayışlarından bahsedelim. Bir bot size yaklaştığında bir anda geri çekilmeye başlıyorsa, hareketleri çok keskinse o oyuncunun bot olduğunu keskin hareketlerinden anlayabilirsiniz. Eğer bir bot görüp çalıya girerseniz o bot sizin orada olduğunu görmesine rağmen sizi asla vurmaz. Sizin o çalıdan çıkmanızı bekler ve çıktığınız anda sizi otomatik vurur. Ayrıca söylemeden geçmeyeyim, botlar canları azaldığında saçma sapan bir ulti atarlar. Eminim görmüşsünüzdür. Ek olarak bu botların hiper şarj veya aksesuar kullandığını göremezsiniz. Eğer savaş topu modunu oynuyorsanız, karşınızdaki oyuncuların bot olduğundan şüpheleniyorsanız tek bir hareketlerinden onları anlayabilirsiniz. Birinci gol atıldıktan sonra kesin olarak 3 oyuncu birden iç içe orta yerden topa doğru koşarlar. İkinci olarak botların attıkları rozetler. Bir bot oyun içinde hiçbir zaman taş veya mücevher satılan rozetleri atmaz. Sadece Brawl Stars'ın size sunduğu, herkesin kullanabildiği rozetler atıyorlar. Örnek olarak sizi bulamadığında atılan bu sinirli rozet. Bir diğer rozet, botun canı azaldığında atılan üzgün rozet. Oyunda 800'den fazla rozet olmasına rağmen botlar bunları asla seçmiyor. Üçüncü olarak botlar çok büyük ihtimalle kostüm kullanmazlar. Girdiğiniz maçlarda zaten botları oynayışlarından anlıyorsunuz. Üstüne üstlük bir de kostüm kullanmıyorsa %100 bottur. Elbette az bir ihtimal olsa da kostüm kullanan botlar var. Dördüncü şey ise maç başlama ekranındaki görünüşler. Botların savaş çerçevelerinde aşamalı görünüş yerine çoğunlukla normal sade savaş çerçevesini kullanıyorlar. Ek olarak savaşçı kartında çoğu zaman simge bulunmuyor. Bulunduğu durumlar tabii ki de var. Eğer simge kullanıyorlarsa genellikle hiperşarj simgesi kullanıyorlar. Ayrıca botların asla ünvanı olmaz. Maçtaki bir oyuncunun savaş kartında ünvan yoksa bot olmama ihtimali yok. İşte daha maça başlamadan sadece o oyuncuların bot olup olmadığını maç başlama ekranından bile anlayabilirsiniz. Elbette normal oyuncular da profillerini sıradan yapabilir. Ama neden yapsınlar? Sonuçta oyunda yüzlerce profil özelleştirmek için eşyalar var. Kimse sıradan gözükmek istemez değil mi? Beşinci şey ise botların isimleri. Bu botların isimleri sizce nereden geliyor? Kim koyuyor bu isimleri? Supercell'in resmi açıklamasına göre bu botların isimlerini sizler belirliyorsunuz. Yani demek istediğim, Supercell sizin koyduğunuz isimleri botların isimleri olarak ayarlıyor. O isimde ne kadar çok oyuncu olursa o kadar fazla o isimli oyuncu görürsünüz. Zamanında Zero Bot'ta olduğu gibi. Şimdi gelelim %100 maçınızdaki oyuncunun bot olduğunu anlayacağınız şeye. Maç bittiğinde savaş günlüğüne bakarsanız bot olduğunu şüphelendiğiniz kişinin profiline bakın. Ancak burada büyük bir sorun var. Eğer girdiğiniz maçta bir bot varsa o maçtaki herkes bottur. Tabii ki takım arkadaşlarınız dışında. Profile geri dönüp kesin olarak oyuncunun bot olduğunu anlamak için sağ üstte bulunan mavi yıldıza tıklarsanız hesabın oluşturma tarihinde 0 yazıyorsa kesinlikle o hesap bottur. Ek olarak bir bot asla herhangi bir kulüpte olamaz. Yine ek olarak botlarda aşamalı puanı bulunmaz. Her zaman ya 0 gözükür ya da boş olur. Ve son olarak botların Supercell ID'si olmaz. Fakat bu anlattıklarım oyunun kendi botları, yani Supercell tarafından yapılan botlarla ilgiliydi. Bunun haricinde yasal olmayan yollarla yapılan ve Supercell tarafından fark edildiğinizde banlandığınız bir bot çeşidi bulunmakta.
Şimdi anlatacağım botların hiçbiri yasal olmamakla beraber oyunda kullanılması tamamen yasaktır. Ayrıca anlattıklarım özendirme amaçlı değil, bilgilendirmeyi amaçlar. Uyarıyı da yaptığımıza göre bunları da anlatmaya başlayalım. Otomatik oyuna girme botları. Bu botlar aslında direkt oyuna müdahale eden botlar değil. Yani oyunu direkt oynamazlar. Bu yüzden ilk başta düşündüğünüz kadar tehlikeli gelmeyebilir. Çünkü tek yaptıkları oyun bittiği gibi direkt yeni oyuna girmeleri. AFK botları. AFK botları minimal düzeyde hareket eden botlardır. Genellikle sadece ileri geri yaparlar. Bu şekilde oyun devam eder ve onlar gerçek oyuncu olmamalarına rağmen hareket ettikleri için oyundan atılmazlar. Temel amacı oyun bittiğinde az da olsa gelen ödülleri almaktır. Autoplay botları. Bu botlar AFK botlarının aksine oyundaki Supercell'in botları gibi hareket eden ve savaşan botlardır. Fakat tek farkı bunların Supercell tarafından değil, oyuncular tarafından yapılan yasaklı botlar olmalarıdır. İzleme botları. Bu botların oyuna direkt bir zararı bulunmamakta. Tek yaptıkları şey maçın izlenmesini uçuk seviyelere çıkarmaktır. Spam botları. Bu botların etki ettikleri alan oyunun bizzat oynayışı değil, kulüp sohbetleridir. Bu botlar kulüp sohbetlerine ard arda mesaj atarlar ve bu şekilde oyuncuların oyununu kastırmayı, hatta telefonlarını dondurmayı amaçlar. Bunun yanında bazı kişiler bu anlattığımın 5 tekniğini de neredeyse hepsini kullanmış olan ve şu anda koydukları adı oyunda kullanamadığınız Türk bot geliştirici olduğunu biliyor muydunuz? Açıklamadan ve sağ üstteki kartlardan Zero Bot'un hikayesini anlattığım videoya gidebilirsiniz. İşte bunlar oyunda bulunan botları anlamanın yolları ve illegal bot türleriydi. Peki bu saydığım botları anlama yollarındaki bazı bot özellikleri sizde varsa en azından Supercell'in kendi botlarından biri sanılmamak için ne yapmalısınız? Bot sanılmamanın en basit yolu Supercell'in topluluk yöneticisi olan Drev'in de dediği gibi kulüpte değilsen bir kulübe katıl. Bu hem mega kumbara gibi etkinliklerden ayrı kalmamanızı hem de bot sanılmanızı engeller. O zaman videonun başında sorduğum soruya gelelim. Brawl Stars'ta gerçekten kaç tane bot var? Bunu duymaya hazır mısınız bilmiyorum ama bu botların bir sınırı yok. Gerçekten oyunda sınırsız sayıda bot bulunuyor. Çünkü her ne zaman bir oyuna girer ard arda yenilirseniz veya kupası düşükse karşınıza sürekli farklı farklı bot geliyor. Bu botlardan kurtulmanız imkansız. Düşük karakter kupanız olduğu sürece her zaman botlarla karşılaşacaksınız. Botların aynı olan özelliklerine bu videoda değindim. Oyunda gördüğünüz tüm botlar savaş kartı ve isimleri hariç hepsi aynı. Bütün botlar duygusuz ve donuk robotlar. Şimdi sadece sizin karşınıza bugüne kadar gelen bot sayısını ve oyunu oynayan kaç kişi olduğunu düşünün. Diyelim ki oyunu oynayan 10 milyon kişi var. Her bir oyuncu ilk maçında botlarla %100 karşılaştı. Hesaplaşma modu olarak düşünürsek o oyunda siz hariç herkes bot olacağı için toplam 90 milyon tane bot oluyor demektir. İşte şimdi botların büyüklüğünü ve Brawl Stars üzerindeki etkisini anlamışsınızdır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.